Herkese iyi akşamlar. Info Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün e, Startup Burada'nın e, paya dayalı kitle fonlaması kampanyalarından e, yenisi Pazardan'ı konuşacağız. E, hoş geldin Burak.
Kerem selam, nasılsın?
İyiyim, çok sağ ol. Sen nasılsın?
Biz de çok iyiyiz, teşekkürler.
E, bugün dediğim gibi Pazardan'ı konuşacağız. Burak, bize bir anlatır mısın? E, en özetle böyle Pazardan nedir, ne yapar?
Tabii ki. Çok basit. Ee, semt pazarlarından online sipariş vermesini sağlar bir kullanıcının. Ee, bizim çocukluğumuzdan beri gördüğümüz, gittiğimiz semt pazarlarını aslında dijital bir alışveriş imkanı sunuyor. Ee, dolayısıyla çevrenizdeki, mahallenizdeki, yan mahalledeki herhangi bir pazardan, e, herhangi bir tezgahtan kolayca, hızlıca meyve, sebze ya da şarküteri ürünleri alışveriş yapabileceğiniz bir platform diyebiliriz.
Süper. Yani doğru anlıyorum değil mi? Bildiğimiz e, semtlerimizde kurulan pazarlardan e, ve oradaki aslında tezgahlardan birebir, işte Kerem'in tezgahından, belki Burak'ın tezgahından e, dijital, dijital olarak sipariş veriyorum.
Doğru, doğru. Burada şunu anlatmak lazım belki Kerem. E, biz aslında bir e, sağlayıcı değiliz. Biz bir marketplace platformuz. Yani bizim üzerimizde bağımsız satıcılar var. Bunlar da pazar tezgahları. Dolayısıyla dediğin gibi İstinye Dereiçi pazarındaki Ali abinin tezgahını sen orada görebiliyorsun. Ya da işte Ortaköy'deki Mehmet'in tezgahını sen orada görebiliyorsun. İstediğin tezgahtan alışveriş yapabiliyorsun. Tezgah bazlı yorum, puan, fotoğraf, e, fiyat her şey değişiyor zaten. Sistem bunun üzerine çalışıyor. E, dolayısıyla istediğin tezgahtan alışveriş yapabiliyorsun.
Çok güzel. Peki e, anlık mı sipariş veriyorum yoksa hani belli bir saat aralığı mı seçiyorum? E, teslimatı nasıl oluyor? Birazcık bunları da anlatabilir misin?
Hı hı. Tabii ki. E, saat beşe kadar aynı gün sipariş alıyoruz. E, iki tane teslimat slotumuz var. on on dört ve on dört on dokuz arası. Dolayısıyla bu iki e, slotun içerisinde saat beşe kadar sipariş verirsen aslında anlık evine geliyor. E, ama saat beşten sonra artık pazarda da ürünler e, bitmeye başlıyor. Dolayısıyla ondan sonra ertesi güne e, ya da başka bir güne teslimat verebiliyorsun. Dolayısıyla yedi yirmi dört teslimat için, yani yedi yirmi dört sipariş verebilir bir kullanıcı. E, saat beşten sonra ertesi güne ya da başka günlere verebilir. Saat beşe kadar aynı güne sipariş verebilir.
Süper. Peki yani mesela Pazardan'ın değer önerisi dediğimizde e, veya işte başka meyve sebze alabildiğimiz yerler de var. Yani neden pazardan? Pazardan'ın değer önerisi nedir?
Şöyle Kerem, özellikle büyük şehirlerde e, herkesten biz şeyi duyuyorduk. Yani ya işte X marketten söyledim çok kötü geldi, oradan söyledim çok kötü geldi falan gibi böyle. İnsanlar biraz da böyle garanti olsun diye organikçilere gitmeye başladı açıkçası. Ama orada da beklenen kalite yok. Aslında burada temel konu stok tutulması. Yani siz bir meyve sebzeyi stokta bekletirseniz dalından koptuğu her dakika diyelim onun kalitesinden e, alıyorsunuz. Ve büyük market zincirlerinin de online de yapsa aslında e, stoksuz çalışma ihtimali yok. Çünkü çok büyük satın almalar yapılıyor. Onlar bölgelere gidiyor, bölgeden illere gidiyor, ilden mahallelere gidiyor. Orada da farklı rotasyonlara uğruyor hatta. Bizim en büyük olayımız şu, pazarcı hiçbir zaman stok tutmuyor. Çünkü bu adamların böyle bir stok e, yapıları yok. Dolayısıyla her gün hale gidip aslında Antalya'dan gelen e, ürünü alıyor e, her gün ya da farklı şehirden gelen ürünü alıyor. Çünkü hal böyle metaverse gibi, yani yüz binlerce e, sebze var, kasa üst üste duruyor. Dolayısıyla biz de e, pazarcıları zaten sisteme aldığımız için pazardandan gelen hiçbir ürün stok beklememiş ürün oluyor. Dolayısıyla bizim değer önerimiz günlük tazelikte ürün sunmak, e, stokta beklemeyen ürün sunmak. Bunun da zaten en büyük aslında e, kanıtı e, diyelim, pazarcıların hiçbirinin stok tutmaması, bizim de pazarcıdan başka herhangi bir oluşumu e, pazardana satıcı olarak kabul etmememiz.
Çok güzel. Peki gelir modeliniz nedir? Yani biraz da pazardan hani bir startup olarak değerlendirmeye geçelim. Hani nasıl para kazanıyor pazardan?
Hı hı.
Mevcut müşterileriniz neler? Biraz iş modelini anlatabilir misin?
Tabii ki pazardan iki tane iş modeli var. E, bu konuştuğumuz her şey B iki C taraf, bir de B iki B taraf var. B iki C tarafta biz her satıcıdan her sipariş başına aslında komisyon alıyoruz. Yani bütün e, marketplace'lerin gelir modeli bu şekilde yürüyor biliyorsun. E, önümüzdeki günlerde onlara da farklı hizmetler verip e, uygulamanın içinde farklı promotion alanları yaratıp onların da işte kendi reklamlarını yapabileceği, kendi belki tool'larını kullanabileceği e, ve bunları da ücretli olarak e, kullanabilecekleri gelir modelleri olacak. Ama müşteri tarafında bir şey yok. Yani müşteri siparişi veriyor. Biz o transaction üzerinden satıcıdan bir komisyon alıyoruz. Diğer tarafta bir de B iki B modele başladık e, Ocak ayı itibariyle. E, burada da ofislere meyve hizmeti veriyoruz. E, işte Eczacıbaşı'yla çalışıyoruz. Hedef Holding'le çalışıyoruz. E, Fibo Holding'le çalışıyoruz. MyNet'le çalışıyoruz. Şu anda birçok şirketle de aslında testlerden sonra artık anlaşma aşamasına geçtik. Haftalık iki bin beş yüz kişilik meyve dağıtıyoruz ofislere şu anda. Burada da çok ciddi bir potansiyel var. Dolayısıyla hem B iki C'de hem B iki B'de e, Bir büyüme gerçekleşiyor farklı e, gelir modelleriyle. B iki B'de de al-sat yapıyoruz aslında. Orada direkt biz satıcı olarak konumlanıyoruz. Biz de tedarikçilerimizden ürün alıp dağıtıyoruz. Ee, hani bununla birlikte önümüzdeki günlerde farklı modellerde koyacağız. Abonelik sistemi üzerine çalışıyoruz. B iki C'de ve B iki B'de biraz daha ben küçük ve orta ölçekli ofisler için e, ya da işte mesela e, smoothie paketini çok rahat abone olabilir bir kullanıcı. E, dolayısıyla böyle tekrarlı e, ve daha az, daha düzenli gidecek e, özellikle ürünleri oluşturacağımız abonelik sistemi üzerinde çalışıyoruz. E, başka iş modelleri de var planladığımız ama şu an ana odağımız bu ikisi olacak.
Süper. E, bu arada meyveleri biz de Info Yatırım'da yiyoruz. E, gayet de memnunuz. Teşekkür ederiz.
Evet, süper. Afiyet olsun.
Evet. Pazardan'ı rakiplerinden ayrıştıran, e, özellikler konusuna gelelim biraz. Yani sonuçta bir sürü meyve sebze tedariği yapan, işte eve anlık veya zamanlı planlayarak sipariş verebildiğimiz uygulama var. E, bunlardan hani pazardan ayrıştıran, pazardanın tercih edilmesini sağlayacak dediğin, e, özellikler neler neler sayabilirsin?
Şöyle Kerem, biz e, kullanıcı araştırması yaptık ve orada çok iyi sonuçlar çıktı. E, kullanıcıların aslında yüzde yetmişi, yani yüzde yetmiş civarında bir top score diyelim. Ta, en taze ürün pazardadır diyor. E, dolayısıyla orada pazar çok önde çıkıyor. Ve kullanıcıların yine çok büyük bir kısmı diyor ki ya tazelik benim için fiyattan bile önce gelir. Yani ben taze ürün alayım yeter ki ama bunun fiyatı neyse bunu da öderim, problem yok diyor. Ve yine yüzde sekseni e, semt pazarından ben online alışveriş yapmak istiyorum diyor. Şimdi bunların aslında hepsini yan yana koyduğumuzda henüz e, pazardan kurulana kadar diyelim, ülkede dijitalleştirilmemiş bir meyve sebze tedarik zinciri var. Ve bu tedarik zinciri aslında ülkenin en büyük tedarik zinciri. Yani her gün e, milyonlarca kilogram e, ürün alınıyor. Türkiye'nin her tarafına ürün gidiyor. Bir pazarda iki yüz tane tezgahın olduğu yerler var. Dolayısıyla biz buradaki esnafı oyunun içine dahil edince de kullanıcının bu tazelik ve pazardan alışveriş yapabilme, pazardan online alışveriş yapabilme tarafına tabii çok büyük bir karşılık getirmiş olduk. E, bunun yanında az önce anlattığım günlük tazelik meselesi var. Çok kritik bir mesele. Pazardan da biz e, günlük tazelik skoru diye bir şey yarattık ve bunu ölçüyoruz. Ve bu yüzde doksan yedi seviyesinde şu anda. Yani bunu hiçbir oyuncu mesela ölçmüyor. Ölçse de hani ben iddia ediyorum bu kadar yüksek bir oranı çıkarması çok zor. Dolayısıyla bizim bu az önce sorduğun e, temel değer önerisini kanıtlayan bir şey kullanıcı tarafında.
Hı hı.
E, diğer tarafta biraz iş modeline bakınca şimdi mesela bizde on tane tezgah varsa aslında bu on tezgah her gün başka semtlere gittiği için on tezgah demek bizde ortalama beş gün gitse aslında hafta boyunca elli tane dinamik satış noktası demek.
Bu çok tekil, yani tedarik anlamında çok e, tekil bir fayda pazardanın sahip olduğu. Dolayısıyla bizim tezgahlarımız aslında gün gün İstanbul'un her yerinde değişiyor. Dolayısıyla şöyle düşün, biz her gün depoyu başka bir yere taşıyoruz, oradan başka bir yere koyuyoruz. Yani tabii bu da çok ciddi bir ölçeklenme e, imkanı sunuyor bize. E, diğer tarafta işte stok tutulmaması gibi gibi şeyler de yine bizim diğer şehirlere özellikle kolay açılmamızı sağlayan temel unsurlardan biri. Ama müşteri tarafında, müşteri zaten her şeye ulaşabiliyor. E, ama diyor ki yani taze olan neresiyse oraya yöneleyim, oradan alayım. E, çünkü hani e, taze ürüne ulaşmak gerçekten zor e, büyük şehirlerde.
Peki biraz şeyden bahseder misin? Yani kurucu ekipten, e, Pazardan'ın kurucuları kimler? E, hani Pazardan'ı ileriye götürebileceklerine dair özellikleri neler? E, kimlerle kurdun?
Hı hı.
Biraz hikayeyi anlatır mısın? Bu zamana kadar neler yaptınız?
Tabii ki. Ee, benim özellikle dijital pazarlama ve strateji tarafında e, lokal ve global tecrübelerim var. İşte Mercedes-Benz'de Türkiye'de çalıştım. Dijitalleşme ve dijital dönüşüm tarafında çok fazla proje e, projeye liderlik ettim, hayata geçirdim. Daha sonra da Mercedes-Benz Global'de bir pozisyona terfi aldım. Avrupa Dijital Pazarlama Müdürü olarak çalıştım. Yine orada da aslında e, birçok konuda e, projeler yaptık. E, Okan bizim C T O'muz. Okan'la da daha önce çok fazla yazılım işinde çalıştığımız için zaten kendisinin de çok ciddi bir tecrübesi var. E, dolayısıyla pazardan teknolojiden sorumlu kurucu ortağı e, olarak Okan'a gittim e, fikirden sonra. Daha sonra Bora, e, Bora'yla da yine daha önce bizim kreatif kampanyalarda çalışmıştık. E, bizim kreatif süreçlerimizden, tasarım süreçlerinden sorumlu kurucu ortağımız. Onunla yolumuz kesişti, ona gittim. E, dolayısıyla bu kurucu ekip, çekirdek ekip aslında kurulmuş oldu. E, Atilla abi var. E, Atilla abi İspanya'da. E, orada data analiz olarak üniversitelerde ders veriyor. E, o da bize danışmanlık ediyor. E, birlikte çok fazla aslında e, konuyu istişare ediyoruz. Ve daha sonra da ilk tur yatırımla beraber operasyon ekibini kurduk. Operasyon ekibinde e, Ömer, Onur, Talha, üç arkadaşımız var. E, onları da farklı yine ticaret şirketlerinden aslında transfer ettik. Dolayısıyla know-how'ları e, var. E, ve mesela biz gerçekten iki şey yapıyoruz şu anda. E, bir pazarcıları dönüştürüyoruz. Bir de müşterilere pazardan sipariş verebilirsinin e, algısını yükseltmeye çalışıyoruz. Ondan sonra da tabii e, mükemmel bir operasyon hedefliyoruz. Yani zamanında eksiksiz, e, doğru ürün, doğru kişiye gittiği bir operasyon var diğer tarafta. Bunu yapmak tabii zor bir şey Kerem. Yani zaten startuplar iki türlü kurulur. Ya yeni bir alan açarsın ya da mevcut bir alanda başka bir e, yola gidersin. Başka bir model kurarsın. E, biz aslında yeni bir alan açtığımız için E, burada öğren, öğrendiğimiz çok şey oldu. Yani dinamikler çok farklı. Pazarcıların dinamikleri çok farklı. Çok büyük bir oyuncu, mesela sana bunu anlatayım. E, çok büyük bir oyuncu pazarlara girmeye çalıştı. E, pazarcılar biz pazardana üyeyiz deyip e, o oyuncunu gönderdiler tezgahtan. Yani bu mesela isim vermiyorum ama hani müthiş bir şey. E, bu da tabii çok konservatif bir alana girdiği, girdiğimiz için oluyor. E, burada tabii bizim ilk olayımız şuydu: arz, yani arzı arttırmak, pazarcı sayısını arttırmak. Dolayısıyla e, ilk tarafta ona baktık. E, az önce bahsettiğim o araştırmaları yaptık. Siparişleri nasıl teslim ediyoruz? Mükemmel bir operasyon nasıl kurabiliriz? Teslimat ağını nasıl yapabiliriz? Buna baktık bu geçtiğimiz süreçte. E, data analiz tarafının altyapısını tamamladık. E, mobil uygulamayı, web, mobil uygulamayı e, geliştirdik. Çok daha iyi bir hale getirdik. Web sitesini açtık. Mobil uygulamada mesela bizim akıllı file diye bir şey var. Yapay zeka ile çalışıyor. Türkiye'de ilk defa var bu. E, storyler var. Yine e, uygulamaya ekledik. Yani tezgah story'e domatesi koyuyor. Müşteri gelip o domatesi satın alıyor. Real time bir alışveriş dönüyor orada. Bu da yine Türkiye'de ilk defa yapılan bir şey. Dolayısıyla biz şunu yaptık. E, operasyonel anlamda, satıcı an, penetrasyon anlamında, teknolojik anlamda ve diğer tarafta da işin arkasında işte müşteri desteği e, gibi gibi konularda birçok şeyi denedik ve kaslarımızı iyice güçlendirdik. E, zaten bu yatırımda da artık büyüme odaklı e, işler yapacağız. Bu yatırımda da aslında barajın temelini kurduk. E, şimdi ona işte e, suyu verip biraz daha pazardan daha popüler hale getirip daha fazla kullanıcıyı e, pazardana getirip daha fazla sipariş teslim edip B iki B tarafta daha fazla şirketle yolumuzu kesiştirip e, büyüme hedeflediğimiz bir yıl olacak.
Çok güzel. Peki biraz da yatırım tarafına gelelim. Ee, yani pazardan artık tanıdık diye düşünüyorum. Ee, ne kadarlık bir yatırım e, arayışındasınız? E, neden kitle fonlamasıyla yatırım almak istediniz? E, biraz bu taraflarla ilgili e, bize bakış açınızı anlatır mısın?
Hı hı.
Yani aslında biraz şeyi de söylersen sevinirim. Daha demin bahsettin ama yatırımla da ne yapacaksın? Yani pazardanın bu zamana kadar yaptığını duyduk.
Hı hı.
E, buradan sonra pazardan nereye doğru gidecek ve ne hedefliyor?
Hı hı, tabii ki. Şimdi Kerem, e, bizim e, müşteri portföyümüz çok geniş. Yani çok ünlü bir şarkıcı da bizden alışveriş yapabiliyor. Büyük şirketlerin C E O'ları da bizi kullanıyor. Ee, ne bileyim, bir öğrenci evine de teslimat yapabiliyoruz. Bir gecekonduya da teslimat yapabiliyoruz. Bunun aslında bir sebebi var. Yani sebep şu, pazar alışverişi kültürel bir şey Türkiye'de. Yani aramızda hiç pazara gitmeyen biri yoktur. O yüzden biz aslında insanları ya burada bak taze var, o var, bu var falan diye ikna edeceğimiz bir durum yok. Yani burada farklı hassasiyetler var. Fiyat hassasiyeti var, servis var vesaire vesaire. Herkes hani kendinden bir şey bulabiliyor içeri girdiğinde. E, dolayısıyla biz şu anda E, kitle fonlama neden uygun pazardana? Aslında kitle fonlamada yatırım yapanlar pazardanın müşterisi ve hani herkes pazardan çok rahat anlıyor. Yani şöyle düşün, sen bir yatırım yaptın diyelim pazardana, yarın sipariş verdin. Yani kendi işinden sipariş vermiş oluyorsun. Aslında çok çok doğal olarak evine giriyor. Yani ek bir ihtiyaç değil çünkü. Meyve sebze yemek zorundasın e, beslenmeni devam ettirmen için. O yüzden hani kitle fonlamaya ciddi derecede uygun olduğunu düşünüyoruz. Bunu zaten birlikte de konuştuk. Bu yüzden bu bizi heyecanlandırıyor. Yani ben e, işte elli lira, yüz lira, bin lira, beş bin lira, yani çok o şeye bakmadan aslında herkesin o e, ortak olması, o sinerjiyi yaratması e, bizim için çok keyifli bir şey. E, dolayısıyla hani kitle fonlamada biz heyecanlıyız. Türkiye'deki en e, kitle fonlamaya uygun, mantığı uygun, kolay anlaşılır, insanların hayatına çok kolay girebilecek bir şey olarak e, yorumluyoruz pazardanı. E, şu anda dört buçuk milyon T L'lik bir fon arayışımız var. yüzde yirmi ek fonlama var. E, yaklaşık beş nokta dört milyon T L'lik bir e, ikinci fon, fon kapatmak ve ikinci tur yatırımı kapatmayı hedefliyoruz. E, burada ne yapacağız? Az önce bahsettim. Biz aslında yeni bir yoldan gittiğin için e, orada hani her şeyi çok hızlı yapamıyorsun. Yani bir anda böyle çok yüksek sayıda sipariş alayım gibi şeyler daha yanlış stratejiler oluyor daha doğrusu. Dolayısıyla burada hazırlıkları yapmak gerekiyor. Satıcını hazırlamak gerekiyor, alıcını hazırlamak gerekiyor. Yani senin satıcın mesela e, işte bin siparişi hazırlayamadığı matematikte senin kaç sipariş aldığının çok bir anlamı yok aslında. E, dolayısıyla biz ilk, ilk periyodu diyelim, e, bu hazırlıkları yaparak, bu adamlara bu işi öğreterek, biz kendimiz hazırlanarak geçirdik. Şimdiki süreçte bu yatırımla beş nokta dört milyon T L'lik diyelim, e, fonla aslında büyümeyi artık e, gerçekleştireceğiz. Dolayısıyla daha fazla sipariş alıp İstanbul bir tane şehir koymayı planlıyoruz yanına minimum. E, bu muhtemelen Bursa olacak gibi duruyor. E, İstanbul'da şu an otuz dört ilçede varız zaten ama penetrasyonu çok daha hızlı arttıracağız. Dolayısıyla üye sayımız yirmi beş binden fazla üye var. Üye sayımızı arttıracağız. Sepet ortalamaları zaten şu an arttığını görüyoruz. Diğer tarafta onu arttıracak farklı kurgularımız da var. E, mesela şarküteri dahil etmek bile bundan bir tanesi. E, bizim tabii ekip tarafını biraz güçlendireceğiz. Yazılım ekibini güçlendirme hedefimiz var. E, operasyon ekibini güçlendirme hedefimiz var. E, B iki B tarafta yine ekibi birazcık güçlendirme hedefimiz var. E, altyapımızı tabii ki biraz güçlendirme hedefimiz var. Microsoft'tan da bir yirmi beş bin dolarlık bir server desteği aldık, e, bu süreçte. Muhtemelen onun bir sonraki adımında yüz elli bin dolarlık bir destek alacağız. Bunlar da tabii aslında bizim için yatırım. E, çünkü bizim bunlar para harcadığımız şeyler herhangi bir teknoloji şirketinin. E, dolayısıyla hani, e, büyüme odaklı harcamaları yapacağımız, daha fazla insanı, daha fazla siparişin, daha fazla pazarcının pazardan ekosisteminde buluşturacağımız, e, bir süreç hedefliyoruz.
Çok güzel ya. Biraz aslında yatırım turundan da e, bahsettin. Ben de biraz daha ekleyeyim. E, biliyorsunuz yani Startup burada Info Yatırım'ın S P K lisanslı kitle fonlaması platformu. E, bütün sistem aslında tamamen dijital. E, hiçbir e, böyle evrakla, imzayla uğraşmadığınız, e-devlet entegrasyonu yaptığınız ve devamında da paylarınızı M K K'da gördüğünüz bir sistem. E, burada yatırımı yaptığınızda direkt e, para aslında Takasbank'a düşüyor ve dijital olarak E F T ile veya kredi kartıyla yatırım yapabiliyorsunuz. Ve burada çok da güzel bir şey var aslında tam kitle fonlamasına ve belki pazar kültürüne de uygun senin dediğin gibi. Hani bir lirayla bile yatırım yapabiliyorsunuz ve pazardanın bu hikayesine ortak olabiliyorsunuz.
Evet.
E, bugün başladı. E, oldukça da güzel başladı. E, biz de zaten e, Hedef Portföy Grup şirketimiz üzerinde kurduğumuz bir e, girişim sermayesi yatırım fonumuz var. Startup burada G S Y F. E, onun üzerinden iki milyonluk yatırımda e, biz gerçekleştiriyor olacağız. E, onun dışında da yine başka yatırımcılardan aldıkları yatırım taahhütleri var. E, güzel ve hızlı bir kampanya olacağını öngörüyoruz. Zaten otuz günlük bir kampanya çıktık. E, umarız Burak e, keyifli ve güzel bir kampanya süreci olur senin için. E, biz Pazardan'a e, inanıyoruz. E, umarız e, güzel bir kampanya tamamlanır ve siz de aradığınız fona ulaşırsınız.
Kesinlikle, kesinlikle çok teşekkür ederiz Kerem. Ee, bizim ekip de son derece heyecanlı. Ee, bir yanda böyle sipariş ekranları var, bir yanda kampanyanın e, ekranı var. E, herkesin bir gözü orada. E, yani biz aslında bir dönüşümün e, gerçekleştirmek üzere çıktık bu yola. E, ve çok mass bir, e, mass bir ihtiyaca e, etkili bir çözüm bulduğumuzu düşünüyorum. Zor, evet, ama e, yani zoru yapmak aslında burada mesele. E, dolayısıyla hani bizim de bunun için e, yetkinliğimiz ve deneyimimiz müsait. E, dolayısıyla Pazardan'a inanan, e, bizim hedeflerimize inanan, zaten bir tane video var kampanya sayfasında, onu izleyebilirler. E, bütün yatırımcıları e, ya da bütün e, kullanıcıları diyeyim, e, Pazardan'a yatırım yapmak üzere, bu hikayeye ortak olmak üzere bekliyoruz. E, dolayısıyla yani biz bu yürüyüşte e, ne kadar fazla, ne kadar kalabalık olursak o kadar keyifli bir yolculuk olacaktır diye düşünüyorum.
Harika. E, bize zaten yatırımcılar e, ulaşabilsin diye tekrar kampanya sayfasını ve Startup Burada platformunun e, linkini aşağıya bırakıyor olacağız. E, oradan da tüm e, yatırımcılar girip e, üye olup pazardanın tüm dokümanlarını inceleyebilirler. E, izahname dediğimiz bilgi formu var. E, o ve bütün işte yatırımcı sunumundan tutun da değerleme raporuna kadar tüm belgelere oradan ulaşabilir. Ve eğer beğenirlerse de Pazardan'a e, ortak olabilirler diyelim. Çok teşekkürler Burak. E, değerli izleyicilerimize de çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
E, herkese iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar. Görüşmek üzere.